Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bul bulun yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu bir güzel harika yeni görüntülerini sizler için bugün düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. thank <sweak> you.